Fotoğrafçılığa yeni başlamış herkesin bir zamanlar aklını kurcalamış o soru. D S L R mı yoksa aynasız kamera mı almalıyım? Bugün sizlerle bu sorunun cevabını arayacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi karşımızda bir adet aynasız makinamız var. Burada Sony altı bin üç yüzümüz var. Ve yanında da bir adet D S L R'ımız var. Canon E O S iki binde. Şimdi biz bu iki tip cihazın, iki model cihazın özelliklerine değinelim, farklarına bakalım. Öncelikle artık günümüz standartlarında, iki bin yirmi iki standartlarında aynasız kameralar D S L R'lara çok çok yaklaştı. Artık neredeyse aynı kaliteye sahipler. Çok minik farklar var sadece aralarında. Bu minik farklardan hemen değinmeye başlayalım. Öncelikle bana kalırsa en kritik farkları batarya ömürleri. Bir D S L R makine, bir aynasızın yarı kapasitesinde bir bataryayla daha uzun süre çalışabiliyor. Çünkü, e, gördüğünüz gibi şöyle arkasını çevirecek olursam, e, D S L R'ımız optik vizör kullanıyor. Yani, e, vizörünü çalıştırmak için ekstra bir, e, batarya gücüne ihtiyacı yok. Sadece ekranı için var. Bir de işte odak sistemleri vesaire için bir güce gerek duyuyor. E, onun dışında aynasız makinamızı elimize alırsak, e, kendisinin içerisinde bir ayna sistemi, vizöre görüntü gönderecek bir ayna sistemi olmadığı için bize aynı bir L C D ekran gibi içeriye bir ekran koyarak tekrardan batarya gücünden kullanarak görüntü veriyor. Bu konuda aynasız bir makineyle uzun böyle bütün gün çekim yapacaksanız, uzun süreli çekimler yapacaksanız yedek batarya taşımak zorunda kalıyorsunuz. E tabi D S L R'larda da çoğunda aynı durum var. Hani tek bataryayla yirmi dört saat çekim veremiyor size maalesef. Özellikle video konusunda. Video demişken de, e, burada, e, aynasızın bir başarısından bahsedelim. Aynasız kameralar size atıyorum işte dört K altmış F P S video çekebileceğiniz bir kameranın fiyatının yarısı, hatta çeyreği fiyatına aynı özellikte video sunabiliyor. Aynasız cihazlar daha çok video bazlı, çok başarılı makineler. D S L R'lara kıyasla D S L R'lar daha çok işte fotoğrafçılık için üretilirken aynasızlar hem fotoğrafçılık hem de video bazlı, işte boyutlarının küçük olması, taşıma kolaylığı vesairesi için, yani gördüğünüz gibi böyle tek elle alıp istediğiniz gibi taşıması rahat bir makine. E, fotoğrafçılık bazlı ama fotoğraf kaliteleri neredeyse aynı. Şöyle hemen fotoğraf örneklerimizden birkaçı ekrana gelsin. Bugün Kocaeli'de iğrenç bir kar yağışı vardı. Ha, hem güzeldi hem değildi ama cihazlarım az kalsın bozuluyordu. Ve ortaya çıkan görüntüler bu şekilde. Aynı açıya, aynı tripoda, aynı konuma ikisini de peş peşe koyduk ve aynı çekim değerlerinde fotoğraflarımızı aldık. Ve bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi fotoğraflar arasında çok bir farkları yok. Belki ayarlarında ufak, yani tam doğru ayarlar yapamamış olabilirim ki bu bunu kabul ediyorum çünkü dediğim gibi çok kötü bir kar yağışı vardı ve makineler bildiğin su damlatıyordu. Ee, bozulmalarından <laughs> çekindiğim için hemen hızlıca ayarladım, kurdum, çektim, dağıttım vesaire. Burada ama fotoğrafçılık üzerinden e, irdelememiz gereken bazı ciddi farkları var. Mesela bu farklardan bir tanesi fokus sistemleri. D S L R'ımızı elimize aldığımızda bu e, ekranından, L C D ekranından çok rahat fokus yapamıyorsunuz. Mesela şöyle küçük bir deneme yapalım. E, Sony'yi koydum oraya. Ekranıma geçtim. Şöyle geniş açıya alıyorum. Tabii şu an e, ayarım çok. Birazcık kısmam lazım ayarlarımı. E, çok azıcık I S O da açabilirim hatta. Şöyle tekrardan şuraya dönüp yani sadece e, parlak bir görüntü elde edebilmek adına. Evet. Odak tuşuna yarım bastığımda gördüğünüz gibi hala odaklanıyor ve odaklandı. Hani birazcık uzun sürüyor işim. Hazır odaklanmışken çekimimi de alayım. Böyle çıkıyor. Ee, ama aynı şekilde ben bu sefer buraya Canon'u koyup elime Sony cihazımı alırsam, bunu da hemen açalım. Ee, gördüğünüz gibi şu an tamam manueldeyim, gayet hoş. Şöyle yine bunda da azıcık I S O açacağım. Evet, e, odak modum D O'daymış. Bunu şöyle sürekli odağa alıyorum. Ve zaten hani şu an bile odaklanmış durumda. Ben tuşa yarım bastığımda şu an e, sağ, sol altta gördüğünüz gibi nesneye odaklanmış durumda. Bunu da çekelim fotoğrafımızı. Bu da böyle çıktı. Yani odak sistemleri arasında ekranlarından baktığımızda sanki Sony daha hızlı odaklanıyormuş gibi geliyor. Fakat burada Canon'un e, viewfinder'ına geldiğimizde, yani vizörüne geldiğimizde bize çok çok daha hızlı, neredeyse anında bastığınız zaman anında e, odaklanacak bir motor sunuyor. Bu bunların e, önemli farklarından. Tabii bu aynasızlar bu sistemi neredeyse yakaladılar. Hibrit sistem denilen vizörleriyle, yani altı bin üç yüzümüzde bu sistem var mı tam emin değilim.
Araştırmam <laughs> lazım, bilmiyorum. E, bilen varsa yorumlarda belirtebilir. Gayet sevinirim. E, hibrit sistem e, dijital vizörlerde bu yakalanmış durumda neredeyse. Neredeyse artık e, bir D S L R'ın vizöründen bakıyormuş gibi görüntü alıyorsunuz. Ama yine de çok gelişmiş D S L R'lar hala daha aynasızlardan daha hızlı vizörle odaklanma sağlıyor. Bir diğer vizör farkları da yine elektronik vizörler. Özellikle eski model aynasız kameralarda, hibrit sistem olmayan aynasız kameralarda biraz size gecikme, lag sağlıyor görüntüde. Hani o sensörden görüntüyü yakalayacak da vizörden sana verecek de sen işte odaklanacaksın da vesaire derken arada çok küçük, e, zaman kaçırmaları yaşayabiliyorsunuz. Biraz daha geç görüntüyü verebiliyor ya da çok çok eski aynasızlarda hani otuz F P S falan bir görüntü vererek böyle çok bulanık bir vizör verebiliyor size. Ama yeni modeller, hibrit modeller dediğim gibi yaklaştı. Fakat aradaki fark bu. D S L R'ın vizörüyle daha hızlı, daha keskin odaklanmalar elde edebiliyorsunuz. Bunun dışındaki farkları yine aynasız makine D S L R'ın farkı boyutları tabii ki de görebileceğiniz gibi şöyle ikisini de yan tutarsam çok, e, büyük bir boyut farkı var aralarında. Hani görüyorsunuz D S L R'ımız böyle burada heybetli, kocaman duruyor. Aynasız kameramız ise gayet küçük. Zaten ikisini de ayrı ayrı tanıttım bu makinelerin. Kanalımızın, e, sayfasından bulabilirsiniz ki orada Sony'den bahsederken ben bu makineyi cebimde gezdiriyorum dedim. Siz de eğer bol kıyafetler giyiyorsanız şu, e, özellikle üzerindeki kit lensiyle cebinizde gezdirebiliyorsunuz makineyi. Fakat Canon'u yanınızda taşımak için ya bir çantanız olacak, işte lensini söküp ayrı ayrı koyup alacaksınız ya da askısıyla boynunuzda taşıyacaksınız ki bu bazı durumlarda can sıkıcı bir hal alabiliyor. Bir şeyin çünkü kompakt ve rahat taşınabilir olması her zaman onu daha kullanışlı bir hale getiriyor bence benim açımdan. Hani aralarında çok da bir büyük sistem farkları yokken açıkçası tamamen şahsi düşüncem, ben D S L R yerine aynasız kamerayı daha çok tercih ediyorum. E tabi bunların, e, yanında bir diğer özelliği de yine video kalitesi demiştim. Ben videografi olarak, e, odaklanmayı uygun bulduğum için, e, kameramı da videografide daha, e, bana rahat, kompakt ve daha başarılı bir iş verebilecek ekonomik cihaz olarak aynasız kamera tercih ediyorum. Farklarından devam edersek çekim modları olarak, e, devam edebiliriz. Şöyle mesela Sony'yi elime alıp açtığımda, yani halkasına baktığımızda çok bir şey yok gibi, işte manuel var, e, yarı manueller var, otomatik var. Mesela otomatiği aldığımda halkasına baktığımızda sanki makinenin tek bir otomatik modu var gibi geliyor. Ama şöyle şuradan, e, F N tuşuna basıp girdiğimde içerisinde akıllı otomatik ve süper otomatik seçeneklerinin olduğunu görüyoruz. Ki bu da bize Mesela kendince çok fazla mod sunuyor. Mesela şu an e, nesneme çok yakın olduğum için kendisini üzerinde de görebileceğiniz gibi makro modunu aldı. Şu an makro fotoğrafçılıkta. Otomatik makro fotoğrafçılık. Biraz daha yaklaşınca farklı bir moda aldı. Bir düşündü modu. Sonra tekrar makro olabileceğine karar verdi. Bunu işte geniş açıda bir manzaraya vesaireye tuttuğunuzda manzara moduna, işte bir insana tuttuğunuzda algılayıp e, portre moduna alıyor. Otomatik modlar olarak bu cihaz ve işte diğer e, aynasız makineler D S L R'lara göre daha fazla çekim moduna sahipler. Hani D S L R makinemizde de var tabii ki de, hatta direkt mod kadranında var işte portre modu, manzara modu vesaire modu ama aynasız makineler, özellikle son çıkan, yeni çıkan, e, gelişmiş aynasız makineler size otomatik ve yarı otomatik çekim modları olarak daha fazla seçenek sunuyorlar. Daha içerileri donatılmış şekilde, e, dizayn ediliyorlar. Çok önemli bir fark değil. Bu modları zaten profesyonel fotoğrafçılıkta neredeyse kimse tercih etmiyor. Çünkü size, e, yarı işlenmiş bir görüntü verdiği için bunu beğenmiyorlar genel olarak ama aralarındaki bir farktır. Ve tabii ki de aralarındaki yine ciddi özelliklerden, yine alırken karar verme mecranızı etkileyecek özelliklerden bir tanesi de D S L R'ın çok uzun süredir piyasada oluyor oluşu. D S L R makineler yıllardır var. Üretiliyorlar, hala üretiliyorlar, üretilmeye de devam edecekler. Bu makineler sırf bu geçmişlerinden dolayı çok fazla ekipmana, lense, ayrı aparatlara vesaireye sahipler. Çok uzun süredir bu ekip, bu cihazlar için ekipman ve aparat vesaire üretiliyor. Yani herhangi bir D S L R makine aldığınızda çok daha fazla lens seçeneğine ulaşabiliyorsunuz. Çok daha fazla ayrı ekipman seçeneğine ulaşabiliyorsunuz. Aynasız makinelerde de özellikle Sony cihazlarda yine yaklaştılar. Tam olarak yakalamış olmasalar da yaklaştılar ekipman olarak. Çünkü Sony, özellikle Sony bu ekipman açığını, farkını çok çok kapatmaya başladı. Çok çok yaklaştı. Ancak tam olarak orada değil henüz. Ama aynasızlar D S L R'lara göre daha az ekipmana, daha az lense sahipler. Özellikle işte crop sensör olanlar vesaire. Hani şu cihaz için, e, toplasanız yirmi beş otuz tane lens varken bu cihaz için belki de yüzlerce lens var. Sitelerine girip baktığınızda zaten denk gelebiliyorsunuz. Bu aralarındaki büyük özelliklerden bir tanesi. Ancak aynasız piyasası gelişmeye devam ettikçe benim tahminim onlar da yine ekipman olarak artacaklardır. Yine vizörleri üzerinden bir konuya daha değinecek olursak, bu da yine D S L R'ın, e, aynasıza göre daha başarılı olduğu bir konu. Optik vizöre sahip olduğu için düşük ışıkta daha kolay odak yapabiliyorsunuz. Yani, vizöründen içeriye baktığınızda size ışıklandırma koşulları düşük olsa da odaklanabilme fırsatı verir. Çünkü, e, temiz bir görüntü alıyorsunuz. Ayna sisteminden, lensin içerisinden bir görüntü alıyorsunuz.
Aynasız sistemlerde ise sensöre düşen görüntüyü vizörden aldığınız için çok düşük ışıklarda fokus sistemi tanıyamayabiliyor. Odaklanma sistemi etrafını algılayamayabiliyor ve böyle hani düşük ışıkta bir şeyi netlemek istiyorsanız ya işte manuel e, elle fokusa halkasından elle ayarlamaya geçiyorsunuz ya da işte çıkarıp telefon flaşı falan tutuyorsunuz nesneye ki bu belli başlı durumlarda sinir bozucu bir hal alabiliyor. Ancak yine hibrit sistemlerde özellikle onun da üstesinden gelindiği iddia ediliyor. O da yine önemli özelliklerinden. E, makinelerimiz e, bu şekildeydi. Aynasız mı D S L R mı derseniz bana, yani şu an günümüzde ben yeni bir kamera alacağım. Hangisini almalıyım? D S L R mı tercih etmeliyim? Aynasız mı tercih etmeliyim derseniz tamamen kullanıma, tamamen ihtiyaca bağlı derim. Şu şekilde. Eğer siz ben fotoğrafçılık yapacağım, işte hızlı nesneler çekeceğim, modeller, işte sporcular, futbol maçına gideceğim, milyon tane fotoğraf çekeceğim vesaire diyorsanız bence D S L R almalısınız. Çünkü D S L R kameralar fotoğrafta aynasızla aralarında neredeyse çok bir fark olmasa bile onun işin teknik kısmında şu anlık günümüzde hani daha uygun fiyatlara daha başarılı makineler sunabiliyorlar size. Ama eğer siz ben video çekeceğim, ee, yanında işte çektiğim fotoğraflar da hani e, böyle işte at koşturan bir yerde fotoğraf çekmeyeceğim gibi, ki orada da yine çekebilirsiniz, size böyle bir özellik sunmuyor gibi bir şey yok. Ama daha çok işte ben video alanında odaklanacağım ya da çok profesyonel kovalamıyorum, ben işte tatile giderken çekim yapacağım ya da arkadaşlarıma takılırken çekim yapacağım gibi bir düşüncedeyseniz o zaman size aynasız makine almanızı öneririm. Yani bu iş tamamen kullanıcının istek ve düşüncelerine bağlı. Daha kompakt, daha taşıması kolay, kullanımı kolay, kurması, sökmesi vesairesi kolay ve size D S L R'ın neredeyse aynısı bir performans sunabilecek makine arıyorsanız aynasız makineler sizin için. Bir tabii ki de işin içinde video kaliteleri de var. Video olarak çok başarılılar. Ama eğer siz ben fotoğrafçılık yapacağım, çıkacağım daha saatlerce çekeceğim, makine büyük olsun taşırım, yeter ki çok fazla aparat seçeneğine, çok fazla lens seçeneğine erişmek istiyorum diyorsanız D S L R makine almalısınız. Bu konu bu şekilde. Yine tabii ki de bu anlattıklarımın hepsinin dışında bu hoşunuza gidiyordur. Bunu alırsınız, bu gidiyordur, bunu alırsınız, kimseye karışacak halimiz de yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.